Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Bundesliga her zaman artık klasikleşmiştir. Tahmin edebileceğiniz gibi lig önü analiziyle 5. lig önü analiziyle karşınızdayız. Ben bunu büyük bir oynatma listesi yapacağım bu arada. Birçok lig başladı. Bugün başlayacaklar da var zaten. Bugün Bundesliga'da başlıyor. Ben bunu bir mix yapacağım. Bütün gidip Lig 1 dışındaki 5 lig ön analizini izleyebilirsiniz. Konumuz Bundesliga ön analiz. Bayern Münih hanedanlığı sona erecek mi? Benjamin Šeško'suz bir Leipzig tahmin edebiliyor muyuz? Yoksa Bayer Leverkusen'in kalite düşüklüğü ve bu Borussia Dortmund'un kadrosuna genç Jobe Bellingham'ı ekleyip Jude Bellingham'ın hanedanlığını sürdürmesi mi? Bunları konuşacağız. O zaman konseptimizi anlatabilirsin Ali. Her videoda oldu.
Konsept klasikleşmiş. Ligin başta gösterilen takımları, orta sıra takımları ve son sıra takımlarını kümede oynayabilecek takımları yapacağız. Ligde nasıl bir lig Bundesliga'yı bekliyor ve daha fazlasını da videonun içinde göreceksiniz.
Şuna da değinmek istiyorum. Bu sezona kötü bir transfer kötü transferler, kötü dediğim istediğini alamayan bir Bayern Münih'le başladık. Bence Bundesliga'da bir kalite düşüklüğü var şu an.
Ben ben bu konuda sana açıkçası çok katılmıyorum. Çünkü Bayern Münih Luis Diaz gibi bence transferler yaptı.
Ama şöyle Musiala'nın yerini dolduramaz. Kanat transferi yaptılar. Leroy Sané çünkü ayrıldı takımdan. Musiala'nın sakatlığı.
Evet, o konuda haklı.
Bir de Müller de katı.
Ama bence Leroy Sané'den daha iyi kanat.
Zaten. Çünkü Leroy Sané'de bir form düşüklüğü de vardı. Ama şimdi Thomas Müller'in de ayrılmasıyla ofansif orta saha pozisyonu bomboş kaldı Bayern Münih adına ve hala Stuttgart'lı genç bir oyuncuyu transfer etmeye çalışıyorlar. Fakat hala başarılı olmadılar. Hatta yanından bile geçemiyorlar şu an başarılı olmanın. Kötü bir transfer dönemi geçirdi Bundesliga. Bu konuda en çok başı ağrıyacak takımlardan biri de bence Leipzig. Çünkü Benjamin Šeško satışı 130 milyon olsa bile hala yerlerini doldurulmuş değil. Şimdi o zaman konseptimize başlayalım. Şampiyonluk takımlarıyla başlayalım Ali istersen.
Tabii.
Sen söyle önce.
Şampiyonluk bunlar zaten ben bu sezon Bayer Leverkusen'de çok büyük bir düşüş bekliyorum. Hem de teknik direktörün değişmesi tabii ki de normal bir şey. Bence Bayer Leverkusen o şampiyon kadrosunu bir sezon koruması bile bir mucizeydi diyebiliriz.
Yani namağlup bir sezonun ardından tabii Atalanta mağlubiyetinden sonra bozuldu. Fakat şampiyonluk bence yine Bayern Münih'in olacak açıkça konuşmak gerekirse. Fakat bu sezona zorlayabilecek bir Borussia Dortmund'da görebiliriz diye düşünüyorum aynı zamanda. Leverkusen'de senin dediğin gibi bir düşüş olacak. Leipzig de bence şampiyonluğa oynayamayacak. Fakat Stuttgart'tan yine beklentilerim sağlam. Bu sezon Bayern Münih şampiyon olacak diyebilir miyiz o yüzden?
Bence üçüncü Bayern Münih bence de şampiyon olacak. Stuttgart üçüncü olacağını düşünüyorum. Çok da bir şey beklemiyorum. Diğer takımlardan zaten hem Bundesliga'da çok ön planda takım yok. Bayern Münih şampiyon olacak. Dortmund ikinci olacağını düşünüyorum.
Ben de seninle aynı düşünüyorum. Orta sıra takımlarına gelelim. Bu arada Borussia Mönchengladbach'la Wolfsburg bence 6 7. sıralara kadar gelebilir. Bu sezon Augsburg'dan bir sürpriz bekliyorum ben. Orta zaten her sezon aslında orta sıralarda bitiriyorlar. Alışık oldukları sıralar. Augsburg'un bu sıralarda olacağını düşünüyorum. Hatta ben direkt emin olmak için bir takımları da sayayım. Herkese, izleyiciye de sana da sayıyorum.
Tabii ki.
Evet, Bundesliga takımlara hemen söylüyorum. Frankfurt'u unutmuşuz ama tabii zaten Hugo Ekitike'nin de ayrılmasından dolayı Frankfurt çok bir şey beklenemez diye düşünüyorum. Kesin olan veriler. Evet, burada Bayern Münih, Leipzig, Heidenheim var. Wolfsburg, Union Berlin, Stuttgart, Bayer Leverkusen, Hoffenheim, Frankfurt, Werder Bremen, Freiburg, Augsburg, St. Pauli, Borussia Dortmund, Mainz, Köln var. Mainz bence kümede kalmaya oynayacak. O yüzden buraya geçiyorum. Freiburg orta sıralarda olabileceğine inandığım takımlardan. Yine Werder Bremen de aynı şekilde kümede kalmaya oynayabilir. Senin orta sıraların kimler? Frankfurt da orta sıralarda olabilir diye düşünüyorum.
Frankfurt, Werder Bremen, Bayer Leverkusen, başka takım çok aklıma gelmedi. Bir de Hamburg.
Hamburg daha çıkmadı yalnız. Heidenheim'de o.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı. Az önce saydım ya, Heidenheim dedim.
Pardon.
Biz de yıllardır bekliyoruz. Aa, Hamburg çıkmış.
Ben az önce baktım da o yüzden.
Aa, ben Borussia Mönchengladbach'la Hamburg'u saymayı unutmuşum. Özür dilerim herkesten. Evet. Hamburg yıllar sonra çıktı artık. Bundesliga sahnesine. Eskiden çok güçlü bir takımdı. Hemen şuna da değinmek istiyorum. Schalke 04 ikinci ligde kalmayı başardı. Fakat gidişat onlar için de kötü. Schalke eskinin köklü takımlarından, bu hale gelmeleri cidden çok üzücü. Bir de sana şunu sormak istiyorum. Premier Lig temposu görmüş bir Luis Diaz. Almanya'nın sakin futbolunda sence neleri değiştirebilir? Artıları neler, eksileri neler?
Bence Luis Diaz e, bence çok büyük şeyler değiştirebileceğini düşünüyorum. Bence Bayern Münih'te başarılı bir sezon geçirecek Luis Diaz.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum fakat bir ofansif orta sahanın da alınması gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Şimdi kümede kalmaya oynayacak takımlara gelelim. Werder Bremen, Mainz. Bence Holstein Kiel bu sezon düşecek. Hamburg'la alakalı bazı soru işaretlerim var. Bence onlar da küme düşebilecek takımlardan. Köln kümede kalabileceğine inandığım takımlardan ve aynı zamanda da Union Berlin var. Onlar da kümede kalmaya oynayabilir. Bu sezon ben Bundesliga'dan aslında diğer sezonlara göre daha az çekişme bekliyorum niyeyse. Olmayan transferlerden de dolayı.
Bence bu sezon Bundesliga bence ön planda olacak Bundesliga bu sezon.
Bu sezon belki Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı kovalayabilirler.
Lig 1'in bu kadar.
O zaman değerlendirecek pek bir şey kalmadı.
Ben Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı zaten bekliyorum. Ama bence bu sezon şampiyon. Evet.
Değerlendirecek pek bir şey kalmadı galiba. O zaman hemen videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın diyelim. Takipte kalın. Oynatma listelerini merak etmeyin. Oraya koyarım.
Sağlıklı kalın. Bay bay.